Öncelikle isterseniz bu noktadan başlayalım. Şamil Tayyar'ın, A K P'li Şamil Tayyar'ın yapmış olduğu bu paylaşım çerçevesinde siz İ B B iddianamesi konusunda iddianameye baktığınızda, göz gezdirdiğinizde neler gördünüz? Nasıl bir iddianame? Yani iyi hazırlanılmış, çalışılmış bir iddianame mi? Yoksa sosyal medyada toplumsal baskı ve medyanın baskısıyla bir an önce hızlıca yetiştirilmiş bir iddianame görüntüsünden de bahsediliyor zira.
Bak Kerim Bey, ben e, hukukçu değilim. İddianameyi sayfa sayfa da okusam zaten e, bir aydan e, fazla zaman gerekir. Çünkü roman okumuyorsunuz. Yani hukukçular bile, e, davaya bakacak yargıçlar bile kelime kelime hazmederek, notlar alarak, tutarsızlıkla, yani son sayfaya geldiğinizde ilk sayfada ne yazdığını unutursunuz. üç bin dokuz yüz sayfa. Ne bulduysak koyalım oraya ki hani bir şey tutturabilir miyiz diye yazılmış adeta. Yalnız ben şunu yaptım, eminim pek çok insan yapmıştır. Bunu yapay zekaya sordum, ya bir değerlendirir misin diye. Bana en önemli bulgu şunu e, önüme koydu. Hukukçuların takdirine bırakıyorum tabii bu konuyu. Diyor ki e, yani bir savcının önüne işte bu kadar tanık, bu kadar ifade, bu kadar e, delil, şu bu neyse bunlar geldiği takdirde bir savcının görevi evet soruşturma açmak için yeterli ama bu deliller doğru, bu tanıklar doğruyu söylüyorlar falan filan buralara girmiyor. Ama bu kadar bilgi, belge veya ifade bir savcının önüne gelirse her savcı soruşturma açar, soruşturma açmak için yeterli bu iddianame. Ama diyor içi o kadar boş ki mahkumiyet almak için yeterli değil bu diyor. Yani burada bunu şey yapıyor. En önemli e, aklımda kalan kısmı o. Tabii burada benim kanaatime göre bu işin üç bin dokuz yüz sayfa olması, daha ilave şeyler gelecek olması, iddianameler yazılacak olması, Ekrem İmamoğlu'na bin, iki bin küsür sene e, ceza talebi falan. Bence bu belli bir seçmen kitlesine bak kardeşim bunlar tepeden tırnağa nasıl yolsuzluğa bulaşmışlar, neler neler yapmışlar ki bak üç bin dokuz yüz sayfalık bir iddianame çıkıyor, gördün mü? Zaten bunu A K P'ye yakın isimlerde kullanıyorlar. Hani boş çıkacak diyordunuz. Bak üç bin dokuz yüz sayfa. Ee, yani bu da şey olarak e, tabii insanlarda bir e, bu iddianame siyasi mi hukuki mi sorusu uyandırıyor. Her şeyde önemlisi Türkiye'nin hukuk devleti ve yargı bağımsızlığındaki siciline baktığımız zaman Gerek yurt dışında çıkan itibarlı e, yayın kurumlarında, mesela bir tanesi var, e, yanılmıyorsam New York Times, tamamen siyasi diyor. Tamamen siyasi. Entirely political, İngilizcesinde söylüyor. Veya e, yurt dışında yine itibarlı ekonomi kurumları, yayın organları, Bloomberg gibi, İngiltere'de Financial Times gibi sorguladıkları şey bu, sadece Türk demokrasisi veya Türk e, hukuku değil, Türk ekonomisine, birazdan onu da konuşacaksınız anladığım kadarıyla, ekonomiye vereceği zarar, Türkiye'nin imajına, e, yani bunlar dünyadaki en büyük yatırımcıların okudukları, kaynak olarak de, referans aldıkları e, yayın kurumları. Şimdi ben bir e, vatandaş olarak Türkiye'de hakikaten yargı bağımsız, efendim kuvvetler ayrımı var, yargı siyasetin emrinde değil. Buna kanaat getirsem derim ki ya demek ki bir şey var. Yani bu yazıldığına göre. Mesela Türkiye, hocam ben size acı gerçeği söyleyeyim. Bu hukuk devleti e, yargı bağımsızlığı endeksini yayınlayan bir kurum var. Ve bunu o kadar bilimsel yapıyorlar ki sekiz ayrı kriterde ülkeleri değerlendiriyorlar. Mesela yargının yürütmeyi e, gücünü dengelemesi, denetlemesi, hak ve özgürlükleri koruyabilmesi, e, efendim sokaktaki asayiş, sekiz tane kriterle dünyadaki bütün devletleri bir sıralamaya, puan verip sıralamaya koyuyorlar. Siz biliyor musunuz bu sıralamada Afrika'daki biz Gambiya, Zambiya gibi ülkeler, Burkina Faso hocam, Togo, yani bunların bazıları yirmi otuz sene önce insan pişirip yiyen kabilelerdi. Bunlar hukuk devleti sıralamasında Türkiye Cumhuriyeti'nin daha üzerinde. Onların yargıları daha bağımsız bu sekiz kriterle ölçü. Şimdi hadi buna inanmadılar diyelim. Peki inanacakları bir şey söyleyelim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yıllardır başvuru, mahkumiyet ve tazminat şampiyonu olan ülke kimin yargısı? Onu söyleyin bana. Veya hadi ona da inanmadılar. A K P'li Cemil Çiçek bundan on iki sene önce anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı söylüyor bunu. Mahallemdeki bakkal değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı söylüyor. Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi, yani yargı bağımsızlığını güvence altına alan madde ölmüştür diyor. Veya Türkiye Cumhuriyeti dönemin başbakanından bir cümle aktarayım size.
Yargı bize ayak bağıdır veya yargıya gerekli talimatı verdik, onlar da gereğini yapacaklar. Halbuki anayasamızda diyor ki yargıya kimse talimat veremez. E şimdi ben bütün bu olaylar gerçi, hadi bırakın siyasi davaları, ya asayiş davalarında bile kadına karşı şiddet olsun, cinayet olsun, efendim e, trafik kazaları olsun, sokaktaki kavgalar, bıçaklamalar, öldürmeler, orada bile Türk toplumunun vicdanını isyan ettiren kararlar veren bir e, yargı var. E şimdi bu bütün bu gerçekleri alt alta yazdıktan sonra e, ben ya acaba bu hakikaten hukuki mi, tarafsız, bağımsız bir yargı erki tarafından yazılmış ve ya, ya, yargılanacak bir iddianame mi, yoksa tamamen siyasi mi diye kafamda soru işaretleri tabii ki oluşacak hocam.
Anladım.
Şamil Tayyar da e, A K P'liler arasında daha sık bir şekilde vicdanının sesini dinleyip sağduyunun hakim olduğu e, sözler, çıkışlar yapan bir siyasetçi. Söyledikleri de genelde doğru bu aralar.
Anladım. Yani siz de ek iddianameyi bekliyorsunuz. Ee, yeni belki gözaltılar ya da soruşturma kapsamına yeni isimlerin de eklenme ihtimalini e, Tayyar'ın açıklamasından yüksek bir ihtimal olarak görüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Nerede duracaklarını kimse bilmiyor. Yani İmamoğlu'nun burada iki hedef var. Çünkü iki pusula var sandıkta.
Anladım.
Eğer bu iddianame siyasi ise biri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en güçlü rakibini kulvar dışına atmak, elimine etmek. İkincisi A K P'yi birinci parti koltuğundan indiren C H P'yi itibarsızlaştırmak, şeytanlaştırmak, bu suçlamalarla e, oyalamak. Gerçek muhalefeti yapmasın, kendi derdine düşsün e, projesi gibi.
Oldu. Peki o halde biz de hemen soralım. Ee, o dönemin koşullarıyla bu dönemin koşullarını e, eşit görmek mümkün mü? E, böyle bir af gündemde e, belli ki bir şeyler oluşacak. E, Sayın Toker, e, siz bir kere bu kıyaslamayı doğru buluyor musunuz? Yani bin dokuz yüz yirmi beşte yaşanan Şeyh Said isyanı ve sonrasında çıkan bu kanunu. İki, bir genel af e, olarak mı değerlendirmeliyiz bunu?
Şimdi geçmişte e, Anayasa Mahkememiz e, be, belli bir zümreye, bir kitleye e, özel kanun çıkararak af çıkarılmasını e, reddetti. bin dokuz yüz yirmi eşitlik ilkesi gereği ya herkese ya hiç kimseye, öyle belli bir gruba e, özel bir yasa çıkararak böyle bir af çıkaramazsın diye Anayasa Mahkemesi'nin kararı var.
Yanılmıyorsam doksanlı yıllardaydı. Ee, şimdi o dönemi karşılaştırmak tabii ki abes. O dönem yani yeni kurulmuş bir cumhuriyet. Anayasa Mahkemesi bile yok o zaman. Anayasada eşitlik ilkesi var mı yok mu onu bile bilmiyorum o dönemin anayasasında. Onun için elma ile portakalı karşılaştırmak gibi bir şey. Fakat bunlar bir çıkmaza girdiler. Yani bu Cumhur İttifakı bu yola girerek e, nasıl işin içinden çıkacaklarını bilmiyorlar. Deme ayrı şey söylüyorlar. Belli ki vaatlerde bulundular. Pazarlık, pazarlık yaptıkları kesin. Hatırlayın bu süreç başladığında e, Bahçeli çağrı yaptığında Erdoğan dedi ki bu iş kayıtsız şartsız silah bırakacaklar ve ekledi beyefendi. E, dedi ki yoksa taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmayız. Öyle pazarlık mazarlık yok. Kayıtsız şartsız silah bırakacaklar dedi. E, aylarca gidildi, o parti ziyaret edildi, İmralı'ya defalarca gidildi. Ben de aklım erdiğince soruyordum arkadaşlar bu nasıl kayıtsız şartsız iş? Demek ki orada görüşmeler yapılıyorsa bazı pazarlıklar yapılıyor. Pazarlıklar varsa belli ki Ankara tavizler verecek. E, dolayısıyla bu, fakat bu tavizleri Türk milletine nasıl anlatacağız? Onun da çaresi yavaş yavaş dimalarımızı, kulaklarımızı, gözlerimizi eskiden çok sert tepki verdiğimiz sözlere, hitabetlere falan alıştırmaya çalışıyor. Mesela Sayın Öcalan. Sayın Öcalan lafı eski kıyamet kopardı abi. Birisi Sayın Öcalan diyecek de o yer yerinden oynamayacak Türkiye'de. Yargı devreye girmeyecek falan. Şimdi günlük bir söz oldu artık. Sayın Öcalan mecliste dile getiriliyor. Kabul edilemez şeyler. Ondan sonra e, tabii P K K'lılara af. Sen ister bin dokuz yüz yirmi beşi örnek ver, ister bin dokuz yüz kırk beşi, altmış beşi. Türk milletine bunu anlatman çok zor. Dünyada hiçbir ülke bildiğim kadarıyla yaptığım araştırmanın kırk sene, kırk elli bin can kaybederek, kan kusmuş ya, trilyonlarca dolar bedel ödeyerek, maliyet ödeyerek hem maddi hem manevi e, bir böyle bir terör travması yaşamamıştır. Onun için bunu Türk milletine anlatabilmek, ailesinde şehit olsun olmasın, şehit yakını olsun olmasın, bunu Türk milletine anlatabilmek çok zor. P K K'lılara af getirebilmek. Onun için bence M H P de A K P de yutabildiklerinden daha büyük bir lokma ısırttılar. Şimdi biz bunu Türk milletine nasıl anlatacağız? E Dem de diyor ki hadi abi ilerleyelim diyor, anlaştık seninle. Ama dikkat edin, hep top çevirmece. Somut konuya giren hiç kimse yok. Mesela onu anayasaya da bağlayacaklar.
E, anayasada da demek ki bazı maddelerin değişikliği talep edilmiş. O taviz de verildi mi verilmedi mi bilmiyorum. Ama bu, bu maddeleri kim anlatacak Türk milletine? Nedir o tavizler? E, DEM'den gelen anayasa değişikliğiyle ilgili talepler nedir? E, net olarak kimse topa girmiyor dikkat ederseniz. Bunu Demirtaş da söyledi. Aylardır top çeviriyorlar. Çünkü yani siyasi bir yük bu şeye girmek, bu konuya girmek. E, A K P, M H P açısından. DEM tabii eli daha rahat konuşuyor. C H P iki arada bir derede kaldı. Demin desteğine <laughs> yani bu, bu komisyonda hiç Öcalan komisyondur. Yani ben dağın fare doğuracağına inanıyorum. Ama işte danışmanlar tabii danışmanlar Erdoğan'dan habersiz hiçbir çıkış yapamazlar. Bu beyanlardan mutlaka Erdoğan'ın da haberi vardır. Ben öyle P K K'ya af konusunu falan ha, Türk milletine pazarlayabilirler mi? Alıştıra, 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 zamana yaya yaya e, tepkileri ölçe ölçe, biraz gaza basarak, biraz ayağını gazdan çekip frene basarak falan e, bunu bir e, siyasi mühendislik yaparak, kamuoyunu alıştırarak, tepkileri azaltarak yapmaya çalışacaklarını inanıyorum ama iş
Anladım. Ee, Sayın Cem Toker, şimdi e, Sayın Özgür Özel'in ifade etmiş olduğu, yani e, bütçede, bütçe Türkiye'de bir kere bütçe yanlış mı kullanılıyor? E, vergi sistemimizde bir eksiklik, bir hatam var. Sadece bunları düzeltsek, işte Sayın Özel'in ifade ettiği gibi asgari ücrette, tarımda, e, asgari ücrete, tarıma ve emekliye ayrılan bütçe daha da arttırılabilir mi?
demokrasinin en önemli meclis oturumu bütçe görüşmeleridir. Ondan daha önemlisi yok. Biz bütçe deyip geçiyoruz ama bütçe aslında nedir? Ülkeyi yöneten hükümet, yürütme erki meclise gelir, yasama erkine gelir. Yani bizim seçtiğimiz vekillerimizin ayağına gelir ve der ki benim önümüzdeki yıl ülkeyi yönetebilmem için senin seçmeninden şu kadar trilyon vergi toplamam lazım. Benim bu kadar paraya ihtiyacım var. Ve bu topladığım parayı da işte şu kadarını eğitime, şu kadarını sağlığa, bu kadarını savunmaya, sosyal güvenliğe, şuna buna buraları harcayacağım. Seçmenlerin adına bana bu yetkiyi veriyor musun? Bu parayı toplama yetkisi veriyor musun? Buraya harcama yetki, bunları da buralara harcama yetkisini veriyor musun? Mesela bütçe dediğimiz şey budur. Ama e, Yani Türkiye'de ben bu yaşa geldim. Daha bir gün bütçe görüşmelerinde e, ya biz vatandaşın sırtındaki vergi yükünü biraz tasarrufla, devleti bazı üzerine vazife olmayan işlerden çekerek, üzerine vazife olduğunu zannettiğimiz işlerin bir kısmını parayı daha verimli harcamak için, daha etkili netice almak için üniversitelere, yerel yönetimlere, özel sektöre, vakıflara, sivil topluma versek bu işleri, acaba daha ucuza, daha kaliteli hizmet verebilir miyiz halkımıza? Ben bu zihniyeti hiçbir yerde, hiçbir partiden görmedim. Ne sağdan ne soldan. Şimdi önümüzdeki yılda evet, e, yani inanılmaz yaklaşık on beş trilyon liraya yakın vergi toplayacak Ankara. Ama öyle bir harcayacak ki bu para da ona yetmeyecek. Vergiler, harçlar, onları bunları toplayacak. on dokuz trilyona yakın da para harcayacak. Arada da büyük bir işte demek ki ne kadar yaklaşık dört beş trilyon eksiği olacak. Bunu neyle kapatacak? Ya borçlanarak. Ondan sonra da diyecek ki faiz lobisi, yani çıkacak piyasaya, tahviller satacak. Diyecek ki bana para lazım. Bana kim borç verir? Ben ona bu kadar faiz ödeyeceğim. O parayı bulana kadar da faizi yukarı çekecek. Ondan sonra çıkıp diyecek ki ya bu faiz lobisi Türk milletinin canını okuyor falan. Yani böyle saçmalıklarla e, söylemlerde bulunacaklar. Şimdi Özgür Özel e, doğru ekonomik sorunlara parmak basmalı. Ama millet zaten onu biliyor. Miting meydanında toplanan herkes işsizliği, sefaleti, enflasyonu, akşam sofraya yemek koyamamayı, çocuğunun cebine bir harçlık koy, bunları zaten biliyor. Özgür Özel'in, haddime değil ama vurgulaması gereken şey bu sefalete neyin neden olduğu. O da on altı Nisan iki bin on yedide geçtiğimiz yürütmenin denetlenmediği, gücünün dengelenmediği bu tek adam rejimi neden olmuştur bu sefalete. Bizim ekonomik kriz yaşamamız için bu coğrafyada bir neden yok. Komşularımızın hiçbirinde, bırakın gelişmiş Avrupa ülkelerini falan, Orta Doğu'da böyle kriz yok. Komşu Azerbaycan, bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bulgaristan, Yunanistan, Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan, Irak, e, şeyi bilmiyorum, İran'da çift tane, Suriye'de çift tane ama bu saydığım komşularımızın bir tanesinde bile çift haneli enflasyon yok.
O kadar kötü yönetilen bir Türkiye var. Türk ekonomisi var. Şimdi e, yani Özgür Özel evet ekonomik sorunları, sefaleti anlatmalı ama esas vatandaşın kafasına işlenmesi gereken şey biz durup dururken bu sefaleti neden yaşıyoruz? O da tek adam rejiminin getirdiği belirsizlik, liyakatsızlık, ne bileyim güreşçinin kamu bankası yönetim kuruluna atanması. Dikkat edin bakın, iş adamları, TÜSİAD bile o başını belaya sokan açıklamayı yaptığında ya iş adamı neye değinir? Ekonomik konulara değinir değil mi? Ya faizler, emisyon, para hacmi bilmem ne, de, bütçe açığı, bunlardan konuşması lazım. Adamlar hukuksuzluk, adaletsizlik, kurumlardaki çürüme, liyakatsızlık, iş adamları bile bunları vurguluyor. Mehmet Şimşek yurt dışına gittiği zaman yabancı yatırımcı ona ekonomik programı sormuyor. Ekrem İmamoğlu ve muhalefete yaptığınız operasyonlar ekonomik programınızı nasıl etkileyecek diye soruyor. Onun için e, yani tabii çok doğru işler yapıyor. Özgür Özel'i ben çok beğeniyorum. Cansiperhane, e, olağanüstü bir efor gösteriyor. Ya bu yazı bir gece evinde geçirmedi adam ya. Bir gece evinde çoluğuyla çocuğuyla ayağını uzatıp bir televizyon, bir film seyredemedi. Oradan oraya koşturdu. Çok da doğru yapıyor. Ama burada dile getirilmesi gereken şey vatandaşın bildiğinden çok e, bu sefalete neyin neden olduğu. Adaletsizliğin, hukuksuzluğun, işte demin anlattığım, saydığım unsurların ve on altı Nisan iki bin on yedi'de verilen, verildiği iddia edilen evet oyları bizi bugünlere taşıdı. Keyfi yönetim bizi bugünlere taşıdı. Ya beş kere altı kere Merkez Bankası değişen bana bir tane ülke göstersin birisi son on senede, beş senede neyse. Onun için e, yani bunları da seçmene anlatmakta fayda var. Bu, bu iş, bu iş ekonomik bir kriz değil yaşadığımız.
Anladım.
Rejim, rejim krizinin ekonomiye yansımasının bedelini ödüyor Türk milleti.
Peki. Teşekkür.
Özür dilerim.
Çünkü şöyle
Buyurun. Çok öz pardon.
Hasan Bey, otuz saniye rica edeyim. Borcum olsun.
Tabii, tabii ki. Estağfurullah. Buyurun.
Ben, ben size yalnız bir işin gerçeğini söyleyeyim hocam. Asgari ücret arttırmakla bir topluma, bir ülkeye refah, zenginlik gelse dünyada fakir ülke kalmazdı. Maduro'nun ve ekonominin bazı gerçekleri var. Bunu da söyleyelim açıkça. Maduro da ekonomisi saplanmış şeye, e, batmış gitmiş. iki bin on sekizde iki ayda bir asgari ücrete zam yaptı.
Ve enflasyonu üç haneden dört haneye çıktı. Yani e, şimdi bunları tabii söylemek doğru. Paranın nereye harcandığını söylemek doğru. Bunları düşünmek doğru ama e, yani ekonominin de bazı dengelerini gözeterek, ekonomi yolunda bile olsa. Son bir şey daha söyleyeyim.
Tabii.
İki senedir adam ne yapıyor? Bu yüksek enflasyonda bir Ocak'ta enflasyona şeye zam yapıyor asgari ücrete. Ondan sonra bir sene on iki ay o parayla geçinmeye zorluyor çalışan. Doğru mu asgari ücretliyi? Türkiye'de kıyamet koptu mu hocam? İki sene yaptı bunu. Yer yerinden oynadı mı? Açlıktan ölen oldu mu? Oyları düştü mü? Hani ciddi bir şey. Oyları baraj altına düşmesi lazım böyle bir hükümetin. Bunu yapan hükümetin. doksan dokuz iki bin iki krizi düşünün. iki bin bir D S P'nin oyu yirmiden bir buçuğa falan düştü. Türk milleti öyle tokadı yapıştırdı.
Anladım.
Ya, anlatabiliyor muyum? Adam da bakıyor Ankara'da. Ulan ben bir kere yapıyorum diyor zammı. Bak kimsenin gıkı çıkmıyor. Siz söylüyorsunuz. Konu bile olmuyor.
Anladım.
Demek ki <laughs> yürüyor işte.
Peki.
Özür dilerim. Bak.
Estağfurullah. Önemli.